Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yanlış koyduğum makyaj malzemelerimin çantasını değiştireceğiz. Annem bugün bana gerçekten <laughs> bir makyaj malzemesi çantası almış. Bakın göstereyim. Şöyle. Şurada kağıdı var, bir saniye. Şöyle makyaj çantaları almış. Bir tanesini ojelerimi, bir tanesini de makyaj malzemelerimi koyacağım. Akşam yazlığa gidiyoruz arkadaşlar. Ve çok heyecanlıyım. Sizleri çok seviyorum. Bir saniye arkadaşlar. Makyaj malzemelerimin çantasını çantamdan çıkarıp geliyorum. Arkadaşlar kameracısını ve çantalarımı getirdim. Şimdi ilk önce çantalarımı şu şeyini çıkaracağım arkadaşlar. Bir tanesini çıkardı zaten. Bir saniye. Aha. Hepsi birlikte kopardım. Bu çöplerimi şimdi buraya koyuyorum. Sonra atıyorum ben. Çıkmıyor. Elim acıdı. Ya bunu çıkarmamız da olur. Bu unicorn'u, bu da. Ben buna makyaj malzememi koyacağım çünkü dudak şeyleri var burada. Buraya da parfümlerimi koyacağım unicorn'una. Burada da makyaj şeyleri falan var. Güzel. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Yani bunu siz de almalısınız. Ben şoktan aldım. Bizim yanımızda bir tane şok yapıldı. Oradan aldım. İlk önce çantalarımın içindekini şu yanıma boşaltmayı yapmam gerekiyor. Bir saniye. Ojelerim burada arkadaşlar. Zaten biliyorsunuzdur videolarımda. Ojelerim. Bakın gözükmüyor çünkü kamera açısı güzel değil çok. Hala gözükmüyor. Neyse, kamerayı dik koyarsam böyle tablet düşer. Şöyle arkadaşlar. Aha, burada sünger varmış. Daha kameradan bakınca gördüm, o da Barbie'nin süngeri. Böyle bunlar var arkadaşlar. Ama size bir şey söyleyeceğim. Daha ojem var benim burada. Biraz daha alayım dedim. Çünkü orada ben 7 gün kalacağım. 2 gününü anneannemle geçireceğim. Babamlar gidecek. Burada parfümüm var. Yanlışlıkla bunu çıkarmışım. Hepsini ben buraya dökeyim. Şu makyaj çantası çok tüylü ya böyle. Çok tüylü ya. Yani çok şey oluyor. Çok şey oluyor. <laughs> Kıl bırakıyor. Burada çantam böyleydi. Unutanlar için gösteriyorum. Bu camdaymış. Şu çanta. <laughs> Şundan biraz sıkacağım.
Portakallı. Kapatamamışım. Kardeşim geliyor. Kapıyı kapatmam gerekiyor. Bir saniye. Arkadaşlar kapıyı kapattım. Arkadaşlar şimdi ojelerimi şuraya alıyorum. Bu oje değil bu arada, ruj. Aa, süreyim şimdilik. Sonra unutuyorum sürmeyi. Çantamda kalıyor. Sonra bulamıyorum. Şurada rolonum var sürmeli. Annemle beraber kullanırız diye aldım. Burada kremim var. Ve ben parfümlerim demiştim. Ha. Bakın bunu almayı unutmuşum ben arkadaşlar. Bunu almayı unutmuşum. Bu dünyanın en güzel kokusu değil. Bu dünyanın en güzel kokusu. Bu kolonya. Bu da parfüm arkadaşlar. Böyle Elsa'lı. Uf, buraya koyuyoruz. Parfümlerimizi yalnız şu şey koyuyoruz. Ama ben şu parfümün paketini almayacağım. Burada kalsın. Burada saçımı toplayayım arkadaşlar bir saniye. Burada tel tokalar var. Dışarı yani parka falan çıkarken annem takıyor bunları bana. Bunları da aldım. Burada cüzdanım var arkadaşlar. Ama bu çantayı direkt alacağım çünkü içine şeylerimi koyuyorum ben arkadaşlar denize giderken. Gözlüklerimi, güneş kremimi falan filan. Maskemi de koyuyorum. Ama o buraya sığmıyor maalesef. Yani maskem deniz maskesi diyorum. <laughs> Normal maske demiyorum arkadaşlar. Hemen şu burada lastik paketi. O kadar eskiden almışız ki. Yine okullar açıkken aldık. <laughs> Arkadaşlar rujlarım nerede? Bu kadar mı aldım ben ruj? Bir tane de şurada parlatıcı var. Dudağıma sürüyorum. Dudağım güneşte parlıyor. Ben deliyim sanırım. Deli değilim de ben yani. Bu farmış far. Ben bunu dudak şeysi aldım. Neyse alayım şimdi. Dur ben bir tane ruj alacağım. Sanki düğüne gidiyorum gibi oldu ama dışarı çıkarken yapıyorum. Bunu almıyorum. Kaybolsun bu. Kaybolsun. Kaybol. Kaybol. Kaybolttum yani. Kayboldu. Yani sihirli güçlerim var benim.
Evet, çantamı alıyorum. Bunu çantama koyacağım ama sığmaz diye düşünüyorum. Şimdilik ilk öncelikle parfümlerimden başlayacağım. Kolonya falan filan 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 falan. Ha, filan filan. Evet, içi çok güzel bunun. Bunun paketini almayacağım. Sadece böyle şeyiyle alacağım arkadaşlar. Şu gördüğünüz. Pardon, ağzımı hareket ettirdim ama düşüyordu. Çat diye ses çıkar diye korktum. Şunu böyle direkt koyuyorum. Çünkü paketi yer kaplıyor. Sonra şu kolonyamı alıyorum. Portakallı. Çok ben dünyadaki en sevdiğim şey portakal, sonra dut. Ama dünyada en tatlı sevdiğim şey dut. Çilek çok ekşi. Yani olmamış çilek çok ekşi. Çileği de üçüncü seviyorum. Sonra bu var. Şöyle. Sonra kremimi. Aa, daha parfüm varmış ya, söylesenize. <laughs> Siz görmüyorsunuz ki. Böyle kaldı. <laughs> Bakayım bu kadar mı? Cüzdanlarımı da buraya koysam acaba? Yok yok. Takıldı. Evet, hazır. Bakın. Parfüm çantam hazır. Şimdi makyaj çantasında arkadaşlar. Makyaj çantamızı açıyoruz. Ve makyaj çantamın içine şu kalanları koyacağım arkadaşlar. Ojeler, rujlar, mujlar, cüzdanlar falan filan. İçi aynı renk. Şöyle göstereyim. Şunun ağzı olmalı yoksa dökülür ama bunu üste koyarım. Şimdi ojelerimi koyuyorum. Rujlarımı koyuyorum. Islak mendil paketini koyuyorum. Şunu yüzümü görmüyorsunuz. <laughs> Alalım şimdilik. Şimdilik diyorum şimdi. Şunu alıyorum. Cüzdanımı alıyorum. Evet. Oh, yoruldum. Kağıt cüzdanımı almamışım. Çık çık çık. <laughs> Varmış bunun içinde, bunu da alıyorum. Toka almadım ben. Yedek toka lazım orada. Ama orada da var, yazdığımda var. Tokalar çünkü orada. Şu bileziği alacağım. Hani LOL bebek paketinden çıkmıştı ya arkadaşlar. Bunu alıyorum. Tana veriyorum oynarken arkadaşlar. Bunu elime takayım şimdilik. Çünkü Tana alıyor bazen de. Kardeşim yani. Adı Tan. Bilmeyenler için söyleyeyim.
Pardon. <laughs> Tokalarımı alacağım. Toka buraya döküyoruz. Şurada toka paketim var benim. Toka paket diyorum. Toka sepeti var. Bir tane tarak alıyorum yanıma yedek. Şöyle aynalı tarak. Bunu ben denize de götürüyorum. Bazen orada güneşlendiğimde denizin tuzlu şeyinde gözüküyor ya. Gözüküyor da arkadaşlar. Gözüküyor ne ya? Ben heyecandan kafamı kırdım. <laughs> Kırdım derken yani birazcık kafam çalışmıyor. Yani heyecandan oluyor böyle. Hep olur zaten. Sonra tokalarımı alacağım arkadaşlar. Bakın bu ne mikroplardan koruyan tok. Yani burnumuzu mikroplardan diyorum. Burnumuzu açan bir tane tokaydı. Hala kokuyor sanırım. Ama yani kokmuyor, kokmuyor. Bunu annem çamaşır makinesinde yıkadı. Hı, kokmuyor. Üf, çok kötü kokuyor. Ben bunu atarım be. Bu ne? Ay yüz ifademe bak. Bu ne? <laughs> Ay, kokusundan resmen yüz ifadem değişti arkadaşlar. Şu en sevdiğim tokalardan alacağım. Mavi ve pembe. Orada var zaten. Ama neyse alıyorum ben. Ben neyle uğraşıyorum? Evet arkadaşlar, toka çok azaldı. Ve makyaj çantamızda şu şeyleri, fermuarları bir sorun yaşamasam her gün yine aldığımız şeylerle kapattık. Bakın iki tane böyle dolu bir çantam oldu arkadaşlar. <laughs> Böyle iki tane dolu bir çantam oldu. Eğer sevdiyseniz like atabilirsiniz. Sevmediyseniz abonelikten çıkabilirsiniz. Çıkarın yani, bana ne. Hadi öpüyorum arkadaşlar. Bay bay. Gözleri <laughs> neden gülüyorum ki videonun ortasında? Ya anne, videonun ortasında konuşulur mu? Bay arkadaşlar. Yüz ifademe bakar mısınız? Neden böyle yapıyorum? Hayır. Hep videoları silmek zorunda kalıyorum.